Bir erkekle flörtleşirken bu sayacağım sekiz soruyu mutlaka sor. Bu sekiz soru erkeğin fark etmeden gizlediği bütün taraflarını ortaya sermesini sağlayacak. Arkadaşlar soruları hazırlarken ben bile terledim. Tabi biz bu soruları böyle elimize alıp liste şeklinde pat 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 sormayacağız. Bunun da bir sorma şekli var. Videonun en sonunda da buna değineceğim. Hemen ilk sorumuza geçiyoruz. En uzun ilişkin neden bitti? Arkadaşlar bu sorunun amacı geçmişte ne yaşadığı değil. Yaşadığı o ayrılıkta o krizi nasıl yönettiği. Bir anda kendinizi terk edilirken bulursunuz. Kriz yönetimi olmayan bir erkekle beraber olursanız sonuç bu olur. Gelelim ikinci sorumuza. Sinirlendiğinde nasıl tepki verirsin? Burada erkeğin nasıl tartıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle kırarım, şöyle dökerim diyorsa kaç. Çünkü seninle tartıştığında yine aynısını sana yapacak yani. Üçüncü soru ve en sevdiğim soru. Kadınların sende en çok şikayet ettiği konu ne? Ya şu kadar söyleyeyim ya, bu kadar mükemmel bir soru yok ya. Ya sorunun kalitesine bir bakar mısın ya? Yani burada erkek kendini ne kadar geliştirmiş, ne kadar geliştirmeye gönüllü, bunu görebiliyorsunuz. Tam olarak ne demek istedim? Ya kadınlar benim ilgisiz olmamdan çok şikayetçi. Tamam. Önceki e, sevgiline ya da bir öncekilere ilgisiz davranmış olabilirsin. Sorun yok. Bu bana da böyle davranacağın anlamına gelmez. Ama ne yaptın? Hala aynı mısın? Bunu sormanıza gerek yok. Kendisi cevaplayacak zaten. Ya benim işim gücüm var, sürekli ben işimle uğraşıyorum. Ee, ya beni de anlasın istiyorum. Şimdi orada o defteri kapatın, gidin arkadaşlar. Ne demek istiyor? Ben buyum, ben böyleyim, böyle devam edeceğim. Ama kalkıp size şunu derse, ya ben bu hatamdan çok pişman oldum. Değişmeye çalıştığını, değiştiğini size gösteren cümleler kurduğu vakit o flörtözlüğü sevgililik durumuna taşıyabilirsiniz. Bakın bir mükemmel soru daha. Ne zaman yalnız hissettin? Bir erkeğin ne zaman yalnız hissettiğiyle ilişkinin kalitesi çok doğru orantılıdır. Yalnız hissettiği konunun kalitesi çok önemli. Eğer çok böyle basit şeylerde yalnız hissediyorsa bu ne demek biliyor musunuz? Ben seninle yaşayacağım ilişkide bu tarz konularda yalnız hissedebilirim. Bir erkek yalnız hissederse kendini geri çeker arkadaşlar. Yani erkeğin yalnız hissettiği konunun kalitesizliği eşittir senin yaşayacağın ilişkinin kalitesizliğidir. Trip atan, küsen erkek, kendini geri çeken bütün erkek tipi bu maddeden çıkıyor arkadaşlar. Kısacası bu maddede erkeğin duygusunu ne kadar ifade edebildiğini görüyorsunuz. Geldik beşinci soruya. İlişki senin için bir ihtiyaç mı yoksa bir tercih mi?
Eğer o erkek o ilişkiye ihtiyacı olduğundan bahsediyorsa muhtemelen yalnız kalmak istemediği için seninle beraberdir. Bakın, tercih etmek ayrı, ihtiyaç duymak ayrı. İnanın bana, ihtiyaç duyulan bir ilişki içerisinde olmak istemezsiniz. Bağımlılıklar, alınganlıklar, suçlamalar, bunlar sizi bekliyor. Yani bu sorunun karşında şu cevabı alıyorsun. Kişi yalnızlığından mı kaçıyor yoksa seni sevdiğinden mi seninle beraber? Altıncı soru da şu. Hayran olduğun birisi var mı? Neden? Arkadaşlar burada kişinin kime hayran olduğuna değil, neyine hayran olduğuna bakıyoruz. Bu kişi annesi olabilir, babası olabilir, bir arkadaşı olabilir, ünlü bir isim olabilir, bir oyuncu olabilir, her şey olabilir. İsimlerin hiçbir önemi yok. Bu isimlerin hangi özellikleri taşıdığının bir önemi var. Neden hayransın? Parasına mı hayransın? Şöhretine mi hayransın? Zekasına mı hayransın? Neyine hayransın? Neyi seni etkiliyor? Onu etkileyen şey o kişinin vizyonunu belirtir. Ne kadar vizyonlu ya da vizyonsuz bir erkek olduğunu hayran olduğu kişiden çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar bu yedinci soru da bir erkeğin kabusu olacak bir soru. Bir kadın seni en çok nasıl yorar? İnanılmaz güçlü bir soru. Bakın, inanılmaz güçlü bir soru. Burada kadınlara karşı tüm ön yargılarını döker arkadaşlar. Kadınlara karşı ön yargıları ne demek? Size karşı ön yargıları demek aslında. Siz onun hangi ön yargılarıyla uğraşmak zorunda kalacaksınız? Hangi ön yargılarını kırmak durumunda, mecburiyetinde kalacaksınız? Mesela şunu diyorsa kaç. Çok fazla ilgi gösteren kadın derse zaten yandın. Kadın ilgi ister. Kadın ilgi istediği gibi de bir o kadar da ilgi verir. Çünkü kendisi ilgi istediği için ilgi verir. Eğer bir erkek bu durumdan yoruluyorsa demek ki size ilgi göstermeyecektir. Aynı zamanda sizin ilginizden de sıkılacaktır. Ne olacak ondan sonra bitecek. Aşık olacaksın, aşık olduğunda kalacaksın, aşk acısı çekeceksin falandır. Ne gerek var? Yani şu modu açmayın arkadaşlar. Ben bu erkeği düzeltirim. Bu modu açmayın ya. Bu mod işe yaramıyor. Bu mod bitti. Bu modun hiçbir hükmü yok. Bir insan ancak istediği vakit değiştir. Sen değiştiremezsin dedik ve sekizinci sorumuza, son sorumuza geldik. Senin için bir ilişkiyi başlatmak mı zor, sürdürmek mi? Dadat. Ama diyeyim, be mi diyeyim? Ama diyeyim, be mi diyeyim? Ne diyeceksin şimdi? Nasıl cevap verecek acaba? Bir bakalım. Eğer sürdürmek zor derse bilin ki bu insan uzun ilişki için mücadele ediyor. Yani uzun ilişki istiyor. Çünkü sürdürmek zor ne demek? Ben uğraşıyorum. Zor geliyor bana artık, yani zorlanıyorum ama ben uzun ilişki istiyorum demek. Ya da şöyle bir cevap gelir. Hele bir başlayalım da sonrasında bakarız. Ey gidi hey. Bu kanalda bütün ipliklerinizi ortaya çıkarıyorum. Sayın hemcinslerim.
Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar bütün maddeleri bitirdik. Peki biz bu maddeleri nasıl sunacağız bu erkeğe? Dediğim gibi alıp liste şeklinde tık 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 okursak adam erkenden öldüğünü sanar. Yani sorgu melekleriyle mi karşı karşıyayım diye düşünür. Ve muhtemelen gider, kaçar. Bir şeyler olur orada. Arkadaşlar örnek bir soru üzerinden gideceğim. Mantığını anlayın diye. Şu anda flört aşamasındayız ya. İşte sohbet ediyoruz böyle tatlı tatlı. Birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Ya ben şeyi çok merak ettim ya. Sen sinirlendiğinde nasıl tepki veriyorsun? Evet, bir de bir de şöyle sorduğunuzu düşünün. Sen sinirlenince nasıl tepki veriyorsun acaba? Bana bir söyler misin? Fark şu. Kişi sorduğunuz sorunun amacının farkında olmayacak. Yani kısacası bu sorduğunuz soruların cevabının aslında şu anki flört durumunun sonucunu belirleyecek olan sorular olduğunu görmemesi, hissetmemesi lazım. Hani derler ya arkadaşlar, tatlı söz yılanı bile deliğinden çıkarır. Tatlı sözle sorduğunuz her soru erkeğin gevşeyip rahatça cevaplamasını sağlar. Böyle bir rahatlar. Hemen dökülüverir. Garibim hemen dökülür. Buradaki mantığı da anladığınızı düşünerekten bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın bu maddeleri dikkate alın lütfen. Boş yere ne zamanınızı biri için harcatın ne de boş yere değmeyecek bir insan için üzülün. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.